Oo.
Aynen öyle.
Sırada zaten herifler skora baktığı falan mı var? Önüne geleni vurmaya çalışıyor.
Aman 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 aman.
Hayır hayır hayır.
Aman.
Hayır bak koruyamam de.
Aman.
Alın lan burayı. Forayem bir de önemli bak.
Dikkat. Reis. Helal.
Helal oğlum.
İşte böyle Reis. WWX aradan bir çekil dedi Reis.
Hakikaten öyle dedi ha. De gitti.
Güzel bir bomba oraya.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum Reis.
Hadi oğlum. Supportları var.
Tepedekine dikkat.
Dikkat edin. Support.
Dikkat. Dikkat.
Aman.
Hayır.
İstemiyoruz bunu, hiç istemiyoruz ya. Tamam, o bomba gibi bir şey olmaz.
Yandı.
Aa, yandı yandı.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Sağda. Hadi.
Ah.
Yan odada kaldı. Yan odada
Kalseyi alabiliyor muyuz ya? Ah!
Hadi oğlum.
Helal lan sana.
İşte bu.
Onu da.
Hadi oğlum.
Helal lan sana Reis. Vur onu da. Helal lan sana. Oğlum helal olsun lan sana.
Geliyor. Dünya şampiyonluğu geliyor.
Reis'i alkışlıyor. S2G'yi alkışlıyor.
Kalbim sıkıştı amına koyayım.
Oğlum helal olsun lan sana.
Kalacak Reis grup aşamasında yaptığının aynısını yapıyor. Bir kez daha MVP gibi oynamaya devam ediyorlar.
Ay, tüylerim
Şu anda herhangi bir kayıp olmadan 4 skorla rakibimizin daha da önüne geçmiş durumdayız. Şampiyonluk bize gelecek.
Sen bizi nereden gördün de vuruyorsun ya?
Gibi S2G kadrosu Reis DBS ile birlikte yakın mesafede etkili olmak
Allah, bu fight'ı almamız lazım.
Çok iyi.
İşte böyle Reis. WWX aradan bir çekil dedi Reis. DBS ile birlikte Hamsici ve Kalse ikilisi geride bir skorun sahibi oldu.
Aman, aman çocuklar,
Gutsayo ve Siven ikilisi bomba pişirmek istiyor oyuncularımıza doğru.
Aman, dikkat.
Kalse'ye doğru gelen bomba var.
Dikkat.
Dikkatli olalım Gutsayo.
Hayır.
Bir bomba daha göndermek isterken Reis onlara dur demek için yanıcılarla birlikte güzel işler yapmaya devam ediyor.
Yanıcı, yanıcı, yanıcı.
Gutsayo yanıcıdan hasar almaya devam ederken Reis bir de bomba gönderecek.
Yan odada kaldı. Yan odada kaldı.
Reis'den çok agresif bir oyun DBS ile birlikte Reis işlerin kaderinde işte bir rahatlasın Reis!
Geliyor!
Harika! Harika!
Müthiş gerçekten.
Yukarıya doğru çıkacak.
Yukarıya
Reis helal olsun! İşte böyle Reis, işte böyle! Bütün stat ayakta, bütün stat alkışlıyor, onu alkışlıyor.
Şampiyonluk.
Reis'i alkışlıyor. S2G'yi alkışlıyor.
Helal olsun.
Şampiyonluk bizde kalacak, bizde kalacak. Reis grup aşamasında yaptığının aynısını yapıyor.
Kim sıkıyor oğlum bir yerden?
Bir kez daha MVP gibi oynamaya devam ediyorlar. Şu anda herhangi bir kayıp olmadan 4 skorla rakibimizin daha da önüne geçmiş durumdayız. Şampiyonluk bize gelecek.
Yapma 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 yapma. Alter Ego bizi yakaladı orada. Forem'e kafa attık Raid'le. Kalbim kalbim kalbim, çok güzelsin Reis. Çok güzelsin Reis. AMV'yi çekmeyi başardık. Bir kill puanı elde ettik. Kalsi'yi düşürdüler.
Shao'yu yakmayı başardı. Ryze oynayacak mı üstüne acaba? Bravo Ryze! Oynadı. Shao'nun üstüne de gidiyor Ryze. Ryze! Vura vura geliyor. Allah! Vura vura geliyoruz. 4 kili tek başına alıyor. Takımını ipten alıyor Ryze.
Ne yapıyorsun?
Alamsi.
Ne yapıyorsun manyak?
Hocam ne oluyor hocam?
Abi 1 ve 4.
O ne oğlum?
Hocam ne oluyor hocam? Türk'ün gücünü gör!
Ananı avradını.
Sylas yaşa orada yeter oğlum.
Sylas.
Yaşa yeter.
Dikkat.
Gitmeyelim.
Hayır.
Hadi. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar. Yan, yan, yan.
Çayo yanıcıdan hasar almaya devam ederken
Al bombayı arada tutsan.
Hadi be.
DBS. Gir lan DBS'e. Gir lan. Vur onu. Çık yukarıya. Onu da vur. Vur.
Harika, harika.
Vur onu da. Vur kanka. Vur. Vur. Onu da vur. Vur. Yeah.
Şampiyonluk bizde kalacak, bizde kalacak. Reis grup aşamasında yaptığının aynısını yapıyor. Bir kez daha MVP gibi oynamaya devam ediyorlar. Şu anda herhangi bir kayıp olmadan 4 skorla rakibimizin daha da
Bu arada Sylas
şampiyonluk bize gelecek.
Ölmedi. Sylas da yaşıyor.
Tek başına en iyi kadro.
Aldık orayı. Aldık orayı.
Takımlardan bir tanesi. Çekti DBS'i.
Araba da getirdiler, araba da getirdiler.
İpten aldı Reis gene. İpten aldı.